Bağı çözülüyor, dili tutuluyor, konuşamıyor.
Şimdi onlar da manken güzel. Maşallah. Allah nazardan. Ne soracağımı unuttum. Sen sor iki soru. Ben sonra bayılırım.
Gençler çok toylar daha. Bir hayli de utangaçlar. Ellerini kollarını nereye koyacaklarını bilemiyorlar. Gülben'in de diline düşüyorlar doğal olarak.
Farkında mısınız bilmiyorum ya da ben mi çok dikkatliyim. Şöyle bir duruş var. Bu el cepte öyle. Hı?
Teşekkürler.
Böyle durunca güzel mi oluyor?
Tolgahan Sayışman sinek kaydı tıraş olmuş. Kıvanç Tatlıtuğ ise sakallı.
Şöyle söyleyeyim çünkü ben sarışın mavi gözlü birazcık daha şeye kaçıyorum.
Başında yan yatmış bir şapka var. Tarz yapmış delikanlı Kıvanç.
Miyim ben cin miyim, şeytan mıyım ben insanım? Aynaya bir göz attım, aynada ben bambaşkayım.
Bugün her ikisinin de binlerce genç kız hayranı var ama o günlerde Gülben bile bilmiyor isimlerini.
İsimlerinizi alalım ki sizi daha iyi tanıyalım.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Evet.
20 yaşındayım.
20 yaşındasın.
Evet, Adana doğumluyum.
Peki daha dinleyeceğiz Kıvancı. Seni tanıyalım.
Cengiz Coşkun, 20 yaşındayım, İstanbul doğumluyum.
Hep 20.
Evet, bu sene öyle.
Seni tanıyalım lütfen.
Ben Tolgahan Sayışman, 21 yaşındayım. Ben bir senelik mankenim. Bir senedir profesyonel olarak mankenlik yapıyorum. Yarışmanın ikincisiyim.
Tolgahan Sayışman sözü dereceye getirmişken Gülben de birinciyi merak ediyor.
Kim birinci oldu yarışmada?
Evet, ben best modelim.
Ben first runner-up'ım.
First runner up, second runner.
Tolga, Tolga biraz geri gel.
Yani first medal demek ikinci oldum demek mi?
Evet.
İki, siz?
Second runner-up, üçüncüyüm ben de.
Second runner up, tamam mı?
Kıvanç Tatlıtuğ ile Tolgahan Sayışman o günlerde Bülent Ersoy'un çekeceği klip için Diva'nın huzuruna çıkmış ama seçilememişti. Gülben nedenini merak ediyor.
Kıvanç, Bülent Ersoy klibinde manken oynatmak istiyor.
Evvela malları bir göreyim. Şöyle bir görebilir miyim? 1, 2, 3.
Ve klibinde oynayacak. Modeli seçerken sen de onların arasındaymış ama seçilmemişsin.
Tolgahan Sayışman, 22 yaşındayım. İstanbul doğumluyum.
1983 Adana doğumluyum. Tesadüf.
Neler oldu orada?
Şimdi Bülent Hanım herhalde aradığı tip biraz daha erkeksi, işte kara kaş, kara göz.
Biraz daha erkeksi derken kendinle ilgili ne demiş oluyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim çünkü ben sarışın mavi gözlü birazcık daha şey kaçıyorum. Teenage kaçtığım için, daha doğrusu öyle düşünüyorum.
Anladım. Hı.
Onun için projeye bence en uygun insanı seçti.
Biraz parlak yüz severim ya biliyorsunuz. Hemen gözüm öteki parlaklarda kaldı.
Gülben Ergen Tolgahan'la Kıvanç'ı o günlerde keşfedememişti ama Gülben Ergen Diva'nın ne kaçırdığını göstermek istercesine ikiliyi testten geçiriyor.
Yani böyle sizin kaslarınız var mı yani şöyle?
Bizim kaslarımız var öyle ama yani tabii <laughs> ona bu.
Ne bilelim biz öyle bakalım bir. Ben bir şey yapayım sizin yerinize. Maşallah maşallah. Sen çalışıyor musun vücut?
Ben de çalışıyorum. Evet.
Hayır böyle anlamadım ben. Bakayım.
Neye bakacaksınız?
Neye mi bakacağım? <laughs> Kaşınırsam böyle olur. Sen çalışıyor musun?
Evet, çalışıyorum.
Çalışıyorlar.
Çek çek çek.